Sevgili misafirlerimiz, değerli konuklarımız, sayın protokolüm, Japon Konutları Sancaktepe yirmi altı proje organizasyonumuza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada sadece bir açılış için değil, yeni bir başlangıç için buluştuk. Sizlerle aynı atmosferi paylaşmak bizim için büyük bir mutluluk. Bu akşam bizleri yalnız bırakmadığınız için öncelikle hepinize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Bu akşam Sancaktepe'de yeni bir sayfa açıyoruz. Yeni bir proje başlıyor. Aslında çok daha fazlası inşa ediliyor. Güvenlik, konfor ve huzur dolu bir yaşam. Siz değerli misafirlerimiz bu yolculuğun ilk adımına tanıklık ediyorsunuz. Şimdi sahneye çıkacak değerli konuklarımız hem bilimsel hem insani bakış açılarıyla bizlere yol gösterecekler. Deprem güvenliğinden akademik katkılara, yaşam vizyonundan geleceğe dair umutlara önemli mesajlar verecekler. Burası sadece bir inşaat alanı değil, geleceğin yuvası. Çocukların oyun seslerinin yankılanacağı, ailelerin güvenle yaşanacağı bir mekan olacak burası. Sevgili dostlar, bu akşamki her an Japon konutlarının farklı bir yaşam sözüyle buluşuyor. Ve bu yolculuk tam da burada sizlerin huzurunda başlıyor. O halde hep birlikte bu heyecana ortak olalım. Ve yüksek bir sesle söyleyelim. Japon Konutları Sancaktepe yirmi altı başlıyor. Sevgili misafirlerimiz, değerli konuklarımız, sayın protokolüm, şimdi de izninizle açılış konuşmasını yapmak üzere Türkiye'nin ve dünyanın çok yakından tanıdığı, hemen hemen herhalde her hafta televizyonlarda kendilerini çok yakından izliyoruz, takip ediyoruz. Japon deprem uzmanı, yüksek inşaat mühendisi ve yüksek mimar Sayın Yoshinori Moriwaki'yi alkışlarla sahneye davet ediyorum.
E, merhaba. E, bugün e, çok özel gün için e, öncelikle e, Okan Bey'e ve Okan Bey'in e, aileye e, çok teşekkür ederim. Ve e, bugün e, çok rahat, normalde e, her yeri Türkiye'nin seksen birinin yetmiş ikiye kadar gittim ve seminer de yapıyor, konuşma da yapıyor. Ama a, burası öncelikle Sancaktepe çok zemin olarak da çok iyi ve e, bu bina Japon konutları, yani e, tam Japon konutları olarak e, tam güven olabilir bina. Benim hedef, e, ben şimdi yetmiş yaşındayım. Biraz genç gösteriyor ama yetmiş yaş bu sene ve hedef yüz yaşa kadar e, yaşayacağım. Bu karar. <laughs> Ve e, otuz sene var. otuz sene içinde Türkiye'nin Türkiye'nin komple bina, depremine dayanıklı bina yapmak için ben artık Japonya'ya gitmiyorum, dönmüyorum. Türkiye'de, e, Türk, Japonya'daki evi sattım, Türkiye'de ev aldım. Alacak. <laughs> Ve sonuna kadar Türkiye'de ve Japon konutlar e, olarak baştan geçen sefer yirmi beşte e, açılışta kendi konuştu, beraber e, oldu. E, bu yirmi altı da aynı e, depremine dayanıklı. Yani e, yazıyor gibi e, neredeydi? Ha, burada. E, deprem oluyorsa da sade e, besin sağlansın diye. Bu çok kelime, ben çok beğendiği kelimenin bir tane. Evet. E, hem de zemini ve sismik izolata rail sistemi diye Japon sistemi burada mevcut. Evet, bu sistemi var için büyük depremi geliyorsa da e, sıkıntı hiç yok diye söyleyebilirim. Bu Japon garanti olarak e, size söyleyebilir ve sözü yapabilirim. Evet, e, çok fazla konuşmayacağım e, ama e, hedef olarak e, Türkiye'nin komple bina, sağlam bina yapmak için bu Japon sistemi her yerde varsa, tabii başlangıç Sancaktepe, sonra karşı tarafta da olabilir, e, sadece İstanbul değil, İzmir'de de olabilir, her yerde e, de, depremi olabilir yerde, her yerde bunu yapmak için e, benim hedef var ve e, Okan Bey'in kardeş aileyle beraber e, böyle yürüyebilirse çok iyi diye düşünüyorum. E, bugün e, çok tebrik ediyorum ve herkesi e, e, hoş geldiniz diyorum. E, evet. <laughs>
Evet, değerli misafirlerimiz, yine açılış konuşmasını yapmak üzere ünlü akademisyen Arel Üniversitesi Bölüm Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mehmet Altan Beyefendi alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Depremler artık sürpriz değil. Fakat pek çok yapımız hala bu gerçekle yüzleşmeye hazır değil. Binlerce tonluk yapılar milimetrik titreşimlerle saniyeler içinde yerle bir oluyor, olabiliyor. İşte tam burada devreye sismik izolatörler giriyor. Sismik izolatör nedir? Yapı ile zemin arasına yerleştirilen ve depremin enerjisini sönümleyerek yapıya iletmeyen bir sistemdir. Yani deprem oluyor ama bina bunu hissetmiyor. Yani sismik izolatörün görevi bu. Bu teknoloji yalnızca can güvenliğini değil, aynı zamanda iş sürekliliğini ve ekonomik kayıpların önlenmesine, önlenmesine de sağlar. Bugün hastaneler, köprüler, veri merkezleri ve kritik altyapılarda bu sistemler yaygınlaşıyor. Ancak gerçek hedef bu teknolojiyi gündelik yaşamın bir parçası haline getirmek. Türkiye gibi yüksek sismik risk taşıyan ülkelerde sadece yönetmeliklere uygunluk yetmez. Pasif dayanıklılık değil, aktif koruma zamanı. Yani binayı rigid, sağlam, statik yapmak değil, dinamik yüklere karşı da sismik izolatörler kullanarak aktif koruma gerekiyor. Depremler saniyeler içinde milyarlarca liralık zarara yol açabilir. Ancak sismik izolatör uygulamaları bu zararın yüzde doksanını doksanından fazlasını engelleyebilir. Bugün inşa edilen her yapı gelecekteki bir depremin kaderini belirleyerek depreme dayanıklı olmak bir hedef değil, bir başlangıçtır. Bizim hedefimiz depremi yönetebilen yapılar inşa etmek.
Ülkemizde meydana gelen Kahramanmaraş merkezli on ilde büyük yıkıma neden olan depremlerden sonra gündeme gelen ve birçok hastanenin de ayakta kalmasını sağlayan sismik izolatörlerden daha ayrıntılı bahsetmek istiyorum. Deprem bölgesinde olan ülkemizde yaşadığımız binalarda sismik izolatörlerin olması hayati önem taşıyor. Asrın felaketi olarak adlandırılan ve yıkıcı etkili etkisiyle binlerce yapının yok olmasına sebep olan depremde sismik izolatörlerin uygun, uygulandığı hastane yapılarının yıkılmadığını ve sismik izolatörlerin hasarı minimuma indirdiği ve yüksek düzeyde can güvenliği sağladığı görüldü. Depremin kendisini kontrol edemiyoruz. Fakat sismik izolatörler sayesinde etkisini en aza indirebiliyoruz. Sismik izolatörler yapıyı iki parçaya ayırarak deprem gibi dinamik yüklerin üst yapıya daha az oranda iletilmesini sağlıyor. Betonarme perdelerin ve taşıyıcı kolonların altına yerleştirilen sismik izolatörler deprem sırasında sağa ve sola doğru kayarak depremin etkisini azaltıyor. Sismik izolatörlerde kullanılan malzemeler dikey yönde rigid, yatay yönlerde ise esnek davranış gösteriyor ve ortalama altmış yıl kullanılabiliyor. İzolatörlerin binanın yapım aşamasında yapılacak hesapların ardından uygun yerlerine belirlenmesi ve yerleştirilmesi gerekir. Sismik izolasyonların genel olarak temel seviyesinde yapılması bu sistemleri taban izolasyonu olarak adlandırılmasına neden olmasına karşın izolasyon kolon altında, ortasında veya üstünde gibi farklı bölgelerde uygulanabilmektedir. Çeşitli araştırmalar sismik izolasyonların deprem kuvvetini üç kata kadar azalttığını görmektedir. Deprem engellenemez. Fakat depremin yıkıcı etkileri doğru müdahale ile engellenebilir. Sismik izolatör Türkiye'de müteahhitlerin görmezden geldiği hayat kurtaran teknolojidir. Fakat Japon konutları bu teknolojiyi görmezden gelmedi ve yapılarında uyguladı.
Evet, bu değerli konuşması için Arel Üniversitesi Bölüm Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mehmet Altan Bey'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biraz önce çok e, önemli bir bilgi verdi. Bakın, sismik izolatör bugün Türkiye'de köprülerde ve şehir hastanelerinde kullanılıyor. Maliyeti çok yüksek ama bizler için çok değerli. Bu nedenden dolayı Türkiye'de bir de Japon konutları Sancaktepe yirmi altı projesinde kullanılıyor. Burada projemiz için, projemizin mimarları, tüm emek veren e, üst düzey yöneticilerimize huzurlarınızda tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bir deprem kuşağındayız ama yüksek bir sesle, yüksek bir alkışla teşekkürlerinizi duymak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, sevgili misafirlerimiz, değerli konuklarımız, sayın protokolüm. Şimdi de yine açılış konuşmalarını yapmak üzere. Bugünün şeref konuğu kimi davet edeceğim biliyor musunuz? Türkiye'nin yakından tanıdığı spor yorumcusu ve eski futbol hakemlerimizden Sayın Ahmet Çakar Beyefendi'yi alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Efendim, değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hocaoğlu İnşaat. Üç tane genç adam, Okan en büyük abileri, bir yola çıktılar. Yola çıkarken amaç pek tabii ki her iş adamı için para kazanmaktır ama onlar farklı bir şey yaptılar. Ne yaptılar biliyor musunuz? Belki birçoğunuzun yaşı yetmez veya İstanbul'da değilsiniz. Önemli depremler geçirmiş bir insan olarak depremin acısı, hele hele çocukları küçük olanın, çocuk sayısı fazla olanın deprem kaygısı insanın hayat kalitesini oldukça düşürüyor. Hocaoğlu İnşaat bu Japon konutları Sancaktepe ile birlikte aynı zamanda belki de olası bir İstanbul depreminde birçoğunuzun, çoluğunun, çocuğunun, kendinizin vefatını engelliyorlar, sakat kalmasını engelliyorlar. En önemlisi şu, ya bir gün deprem olursa kaygısı ve korkusuyla yatağa girmenin, sabah işe gitmenin, sürekli bir stres halinde insanların hayatını kemirdiğine eminim. Eğer Okan Bey bana da belli bir indirim yaparsa ben de düşünmüyor değilim. Alabilirim inşallah. Dikkatli olalım. Tamam. Efendim tekrar hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun, saygılar ve sevgilerimle.
Kapanış konuşmasını yapmak üzere Yüksek İnşaat ve Makine Mühendisi, Japon Konutları C E O'su Sayın Okan Hocaoğlu Beyefendi'yi alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Değerli dostlarımız, sevgili konuklar, bugün bir inşaat projesinin başlangıcından çok daha öte, Japon konutlarının vizyonunu bir adım daha öte, öteye taşımanın haklı onurunu e, yaşamak için toplandık. Sancaktepe yirmi beş projemiz teslim aşamasına gelmişken, Sancaktepe yirmi altı projemizin başlangıcını yapıyoruz. Ee, Japon konutları bir konut projesinden çok öte, insanlara huzurlu yaşam alanları üreten bir, bir projedir. Bu vizyon üç temel prensipte toplanıyor. Birincisi güvenlik, ikincisi konfor ve üçüncüsü de doğru insan seçimi oluyor. Güvenlik safhasında bizlerin ve sevdiklerimizin başımızı yastığa rahat koyduklarında o güvenlik hissini yaşayabilmeleri açısından Japonya'dan esinlendiğimiz raylı sistem teknolojisini konutlarımızda uyguluyoruz. Bu konutların tabii ki güvenlik safhasından daha önemlisi konforlu bir hayat sürmeniz açısından gerek daire içerisindeki malzeme kalitesi, gerek ise sosyal imkanların zenginliğiyle e, çocuklarınızın hatta ve hatta torunlarınızın dahi konforlu bir hayat yaşaması için çok sıkı çalışıyoruz. Ayrıyeten doğru insan seçiminde burada içinizde daire alan, projemizden daire alan müşterilerimiz de mevcut. Onlar da çok yakından takip ettikleri üzere bizzat insanlarla yakın ilişkiyle satış sürecini destekleyerek doğru insanları projemize katmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu eme- emeğin yanında sizlerin de desteği çok önemli. Huzurlu yaşam alanlarının en büyük ayağı sizlerin ve bütün Japon konutları ailesinin ortak iştirakıdır. Sitede yaşam başladıktan sonra seviyeli ilişkiler, buradaki insanların birbiriyle olan ve toplu konuta, kurallı yaşama uygun yaşamaları Japon konutlarının huzurlu yaşam vizyonunu perçinleyecektir. Bizler e, bu özel günümüzde sizlerle birlikte olmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Ve gururla söylüyoruz ki Sancaktepe yirmi altı başlıyor.
İnşallah kurdelamızı kesiyoruz.